Merhaba arkadaşlar. Şimdi yazacağım kodda rastgele, yani farklı veri tiplerine sahip verilerde integer ve float'ların aritmetik ortalamalarını ve kaç tane olduğunu, stringlerin ise en uzun stringin ve sayı adetlerini, yani stringlerin kaç tane olduğunu yazan bir program, yani bir kod yazacağım. Bunun için bir fonksiyon ile başlıyorum. Bilgi ver fonksiyonu. X'in önüne bir yıldız koymamın nedeni kaç tane, yani istediğim kadar koyacağım için, istediğim kadar yani yazacağım için, ne kadar yazdığımı bilmeyeceğim için, ne kadar parametre vereceğim. Aritmetik ortalama için bir toplam, sayı adedi içinde bir sayı adedi eşittir 0. Kelimeleri bir sıralamak için bir listeye atacağım. Ve şimdi kelime adedini de yazdıktan sonra x'in üzerinde gezineceğim. Ve if type i eşittir integer or type i eşittir float. Bunlar ise toplamı i kadar arttır. Ve sayı adedini de arttır. Sayı adedini de 1 arttır. Eğer bu yazacağım, yani yazdığım şey string ise bunları kelimelere atacağım. Ve kelime sayısını bir arttıracağım. Kelime adedini bir arttıracağım. Şimdi bunları yani bu şey kelimeleri sıralayacağım. Büyükten küçüğe uzunluğa göre sıralayacağım için reverse'ü ve key'i yazacağım. Reverse eşittir true, key eşittir uzunluktan yapacağım dolayı len. Şimdi bunları teker teker yazdıracağım. Print en uzun kelime. Tabii de kelimelerin sıfırıncı indeksteki elemanıdır. Sortla sıraladığımız için. Kelime adedimizde tuttuğumuz gibi kelime adedi Kelime adedi. Aritmetik ortalamayı bir aritmetik diye bir değişkene atıyorum. Aritmetik toplam bölü sayı adedi. Şimdi de print sayıların aritmetik ortalaması aritmetik, evet, ve sayı adedi. Sayı adedi. Evet. Şimdi fonksiyonumuzu çağıralım. Bilgi ver. Sayı yazabilirim. Bir string yazabilirim. Bir float yazabilirim. Yine bir string. Yine bir sayı. Yine bir string. En uzun kelime Python, kelime adedi 3, sayıların aritmetik ortalaması 95.383 gibi bir değer, sayı adedi de 3. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.